Evet arkadaşlar, sarma yapmak için bahçemizden bazı bitki çiçeklerini ve yapraklarını topladık. Gülhatmi, kabak çiçeği, kiraz yaprağı, dut yaprağı, fasulye yaprağı ve pazı. Fasulye yaprağı nerede? Buralarda bir yerde. Evet arkadaşlar, bunların hepsini şimdi çok sert olanları hafif haşlayacağız. Gülhatmi ve kabak çiçeğini haşlamayacağız. Birazdan sarma yapacağız arkadaşlar. Hoşkıran otu da var burada. Hoşkıran otunu da topladım. Onu da bu yapraklarından sarma yapacağım. Bunu da hafif haşlayacağım arkadaşlar. Çiçekleri haşlamadan saracağız. Şu iç ortalarını çıkaracağız bunların. Diğerlerini normal dolma gibi, sarma gibi yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeşil olan yapraklarımızı pazı, dut, kiraz yaprağı, hoşkıran, bunları sıcak su üstüne döküyoruz. Bunlar bu şekilde 10 dakika bekleyecek. Ağzını kapatacağız. Haşlanacak arkadaşlar biraz. Çiçeklerimizi haşlamıyoruz. Sadece yeşil olan yapraklarımızı haşlıyoruz. Evet arkadaşlar, dolmamızın içini hazırladık. Dolmamızın içi için ne kullandık? Çekilmiş yarma, kırmızı mercimek, çok az yeşil mercimek, bol soğan, taze bakla içi, salça, sıvı yağ, karabiber, tuz. İsteğe göre acısını artırabilirsiniz arkadaşlar. Pul biber ekleyebilirsiniz. Ben böyle bir iç yaptım. Bunu biz kıyma da ekleyebilirsiniz. Bunu biz baklalı dolmamızda da kullanıyoruz. Bu iç artmıştı daha önceden. Şimdi ben de değerlendirmek için çiçeklerle ve yeşil yapraklarla bir sarma dolma yapacağız inşallah. İnşallah beğenirsiniz siz de. Patates doğrayabilirsiniz içine çok az. İçimiz böyle arkadaşlar. Şimdi sarmaya geçelim. Şimdi en sert yapraklarımızdan başlayıp Şimdi en, en sert yapraklarımızdan başlayıp en hafif çiçeklerimize doğru yukarı doğru dizeceğiz tenceremizi. Zaten tek sıra olacağını düşünüyorum. İlk başta dut yaprağımız ve kiraz yaprağımızla başlayacağız. Daha sonra pazımız, fasulye yaprağı, hoşkıran otumuzla birlikte en üstte de çiçeklerimizi koyup sarmamızı bitireceğiz. Şimdi bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. Şimdi dut yapraklarımızı sarıyoruz arkadaşlar. İsterseniz şöyle kalın yerlerini alabilirsiniz ince bir şekilde. İçimizi koyuyoruz. Normal sarma sarar gibi, asma yaprağı sarar gibi sarıyoruz arkadaşlar. Böyle yanda sarabilirsiniz. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi kiraz yapraklarımız da yine aynı şu şekilde hafifçe burasını alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kiraz yaprağımıza biraz daha içini az koyuyoruz. Bunu uzun şekilde sarıyoruz. İsterseniz bohça gibi de sarabilirsiniz. Şimdi fasulye yapraklarımızı da aynı bu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Hoşkıran yapraklarımız da böyle küçük olduğu için 3 tanesini koydum. Ama daha büyüklerinden tek sarma da yapabilirsiniz. Bu şekilde hoşkıranlarımızı da sarıyoruz. Bu biraz daha minik bir dolma oldu. Pazı yapraklarımızın büyük olanını böyle ortadan ikiye böldük. Küçük olanlarını ise şöyle sadece arka kısımlarını alıyoruz. Bunu tek sarma yapacağız. Şimdi bunu şöyle bohça sarmayı da göstereyim size. Bu şekilde içi koyuyoruz. Muska sarar gibi bu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Diğer pazı yaprağımız da böyle uzun zeytinyağlı sarar gibi sarabilirsiniz. Bu sarmalarınızı zeytinyağlı içle de yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi çiçeklerimize geldi sıra. Gülhatmi ve kabaklarımızda önemli olan şu orta kısımlarını almamız. Sarmamızı yapana kadar da çiçeklerimizi suyun içinde bekletiyoruz ki porsumasın, solmasın. Şimdi kabak çiçeklerimizde de şöyle kenar kısmından açıyoruz ve ortayı mutlaka alıyoruz. Eğer bu ortayı almadan içine sararsanız bunlar çok acı olur. Gördüğünüz gibi biz bu kabak çiçeği için erkek çiçek olanı topluyoruz. Bazıları soruyor arkadaşlar, hani kabakları, çiçeklerini hep topladınız, nasıl kabak yiyeceksiniz diye. Bunlar erkek çiçek arkadaşlar. O yüzden erkek çiçeklerden sarma yapıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi böyle alıyoruz. Aynı şekilde gül hatmilerimizi de. Gül hatmilerimizin şu arka kısmını isterseniz alabilirsiniz, isterseniz almazsınız. Yerken de şu şekilde tutup yiyebilirsiniz ve arkasını atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu da göstereyim size şöyle. Şimdi şu şekilde istediğiniz yöntemde kendinize nasıl kolay gelirse o şekilde gül hatmilerimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Bütün çiçek yapraklarını böyle bu şekilde ve şu şekilde yerleştiriyoruz tencereye. Gülhatminin hafif böyle acımsı bir tadı var. O yüzden yaptığınız dolma içini lezzetli yaparsanız o hafif acılığını da alıyor. Şifası için faydalanalım arkadaşlar. Şifalarını da ayrı bir videoda inşallah anlatacağım size. Hem görsel olarak hem de lezzet olarak çok güzel sarmamız oldu. Şimdi kabak çiçeğimiz de böyle. Herkes farklı yöntemde de sarabilir arkadaşlar. Şu şekilde rulo gibi yapıp, zaten kabak çiçeği çok çabuk pişer. Bu şekilde tencereye yerleştiriyoruz. Şimdi sarmalarımızın üzerine böyle artan yapraklarımızdan kapatıyoruz arkadaşlar. Biz buna hafif salçalı tiritli su yapacağız ama sadece zeytinyağlı olarak pişirirseniz su ekleyip pişirebilirsiniz arkadaşlar. 10-15 dakika pişireceğiz. Daha sonra tekrar buluşacağız inşallah.
Evet arkadaşlar, sarmamız 15 dakika pişti. Daha sonra ister sıcak ister soğuk servis yapabilirsiniz. Çok lezzetli, şifalı bir sarma oldu. Biz bu tür sarmalara dolma diyoruz arkadaşlar. Kabak çiçeği, gülhatmi ve değişik meyve yapraklarıyla, sebze yapraklarıyla yaptığım dolmamız karşınızda. Afiyet şifa olsun arkadaşlar.